Merhaba değerli dostlarım, bu programımızda çocuklarımız ve onların hakları nelerdir bu hususu arz etmek istiyorum. Dünyaya geldiği anda anne babasına bağımlı ve muhtaç olan yavru hayatını tek başına sürdürecek durumda değildir. Açlığının giderilmesi, soğuk ve sıcaktan korunacağı sağlıklı bir barınağa kavuşması, hastalandığında tedavi edilmesi, eğitim öğretim gereçlerinin sağlanması gibi uzayıp giden ihtiyaç listesini tedarik etmek ailesinin görevidir. Adil olan Allah Celle Celaluhu, miniğin gücü yetmeyeceği için büyüklere yüklemiştir geçim derdini. Yavruya gösterdiği merhameti anne babadan da esirgememiş, ihtiyaçlar konusunda anne babayı sıkıntı içinde bırakmayacak makul bir ölçü göstermiştir. Talak suresinin yedinci ayetinde imkanı geniş olan nafakayı imkanlarına göre versin. Rızkı daralmış bulunan da Allah'ın kendisine verdiği kadarından nafaka ödesin. Allah hiç kimseyi verdiği imkandan fazlasıyla yükümlü kılmaz. Allah bir güçlükten sonra bir kolaylık yaratacaktır. Bakara suresinin iki yüz otuz üçüncü ayetinde ise hiçbir anne çocuğu sebebiyle zarara uğratılmamalı, hiçbir baba da çocuğu yüzünden zarara girmemelidir. Zarar görmeden, mağdur olmadan içinde bulunan hayat şartları dikkate alınarak temin edilecek nafaka o kadar önemlidir ki bu görevin ihmali ağır bir peygamber uyarısını beraberinde getirecektir. Ebu Davud'da geçen bir hadis-i şerifte bakmakla yükümlü olduğu aile fertlerini ihmal etmesi kişiye günah olarak yeter. Beslenme ihtiyacının karşılanması çocuğun anne sütüyle buluşma hakkını da içerir. Anne sütü yeni doğan için en sağlıklı, en besleyici ve en nitelikli besindir. Süt emme ise çocuk ile süt veren arasında akrabalık bağı oluşturacak kadar güçlü bir ilişkidir. Bir annenin emzirmek üzere yavrusunu kucağına aldığında yaşadıkları, bir bebeğin anne kucağında hissettikleri fiziksel bir beslenmenin çok ötesindedir. Ruhsal bir bağ, duygusal bir buluşma, zihinsel bir gelişme, manevi bir güçlenmedir anne sütüyle gelen. Bu yüzden Allahu Teala anneler çocuklarını iki tam yıl emzirirler buyurur. Ancak herhangi bir sebep buna engel teşkil ediyorsa, eğer anne baba anlaşıp danışarak iki yıldan önce çocuğu sütten kesmek isterlerse kendilerine bir günah yoktur. Çocuğun bedensel ve zihinsel bir olgunluğa erişinceye kadar bakımı, gözetimi, eğitimi, başkalarına zarar vermekten veya başkalarından zarar görmekten korunması velisi tarafından sağlanır. Aynı evde yaşayan, aile birliği süren ebeveynler tarafından velayet ortaklaşa yürütülür. Ancak aile birliği sona ermiş veya anne babadan biri vefat etmiş ise küçük çocuğun bakımında annesi öncelenir. Peygamber Efendimiz bu konuda şöyle buyurur.
Anne ile yavrusunu ayıran kimsenin Allah da kıyamet günü sevdikleriyle arasını ayırır. Kısacası çocuk güven ve bağlanma ihtiyacını karşılama hakkına sahiptir. Dilinden anlasınlar ister çocuk. Halini görsünler, istediklerini dikkate alsınlar, hayallerini paylaşsınlar, düşüncelerini dinlesinler, sıkıntılarını gidersinler ister. Anne ve babası ona karşı adil olsunlar, haklarını korusunlar ister. Bilhassa kardeşler arasında maddi ve manevi her anlamda adaletin gözetilmesi çocuğun en önemli haklarından biridir. Ev içinde yaşanan adaletsiz tavırlar ve hakkaniyetsiz kararlar anne babaya zarar verdiği gibi çocukların arasına da kin, nefret, kıskançlık ve ayrılık tohumları eker. Bu yüzden gerek ilgilenme ve ödüllendirmede, gerekse sınır koyma ve yaptırım uygulamada çocuklar arasında adil olunmalıdır. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam der ki, sana iyi davranmaları senin çocuklarının üzerindeki hakkındır. Aynı şekilde çocukların arasında adil davranman da onların senin üzerindeki hakkıdır. Anne baba çocuklarına hediye alırken ya da bağışta bulunurken dikkatli olmalı, birini mutlu ederken diğerini mahrum bırakmamalı, birini güldürüp diğerini ağlatmamalıdır. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam çocuklarından sadece Numan'a bağışta bulunmak isteyen Beşir isimli sahabiye bu duruma beni şahit tutma, ben haksızlığa şahit olamam demiş ve eklemiştir. Allah'tan korkun ve çocuklarınız arasında adaletli davranın. Çocuğun anne babasından merhamet ve şefkat görme, sevgiyi aile yuvasında öğrenme hakkı vardır. Anne kucağının, baba ocağının sıcaklığı onu derinden sarmalı, iliklerine kadar ısıtmalıdır. Hesabı tutulmayan, karşılığı beklenmeyen, şartlara bağlanmayan gerçek sevgiyi ailede tatmalıdır. Sadece sevmenin yetmediği, bu sevgiyi göstermenin de gerektiğini ifade edercesine, içtenlikle çocukları kucaklayan bir peygamberi vardır onun. Çocuklarla oynayan, onları öpen, sırtına alıp gezdiren, devesine bindiren, hatırlarını soran, yanlarından geçerken selam veren, dizine oturup dua eden, her turfanın ilk meyvesini çocuklara ikram eden bir peygamberi vardır. Dahası çocuklarını öpmediğini söyleyen bir kişiye Allah senin kalbinden merhameti aldıysa ben ne yapabilirim diyen bir peygamberi vardır. Değerli dostlarım, bülûğa erinceye kadar, çocuktan uyanıncaya kadar uyuyandan, sıhhat buluncaya kadar aklını kaybedenden kalem kaldırılmıştır diyen Peygamberimiz, küçüklerin bağışlanması, her hatalarının gündeme getirilip cezalandırılmaması, Allah'ın gösterdiği bu hoşgörünün anne baba tarafından da gösterilmesi gerektiğine işaret eder. Yaşına uygun Muamele görmek, anlayışla karşılanmak, doğruyu en güzel dilden öğrenmek de çocuğun hakkıdır. Elbette yanılacak, unutacak, şaşıracak, tökezleyecek, hatta kimi zaman inatlaşacak, kimi zaman usandıracak, kimi zaman usanacaktır. Nihayetinde o bir çocuktur. Mükemmele ulaşma yolculuğunda anne babasının sabrına ve hoşgörüsüne muhtaç olan bir çocuk. Allah'a emanet olun, hoşça kalın değerli dostlarım. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.